Dostlarım herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız Tron kazanabileceğiniz yepyeni bir sistemden bahsedeceğim. Sitenin ismi Tron T R C yirmi arkadaşlar ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi dostlar, açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelecek ve sonrasında ilk önce sizlerin siteye kayıt olması gerekiyor. Onun için de sizlerden bir tane kullanıcı adı, sonrasında bir tane güvenlik şifresi, sonrasında cep telefonu numarası ve e-posta adresinizi girmeniz gerekiyor. Sonrasında öneri kodu yani davetiye kodunu zaten siz aşağıdaki açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman girecek ve sonrasında da rahatlıkla siteye kayıt olabileceksiniz. Şimdi sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlarım, siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve siteye kayıt olan herkese de seksen sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz tronluk bonus veriyorlar. Onu dile getireyim. Şimdi dostlar, sitenin amacı şu şekilde, örnek veriyorum, siz siteye bin tronluk bir yatırım yaptınız. Bunun günde yüzde on beşlik kısmını her gün sonsuza dek sürecek şekilde çekme hakkına sahipsiniz. Yani, e, yatırmış olduğunuz miktar yüz seksen gün boyunca yüzde on beşlik kısma bölünüyor ve siz her gün bu miktarı çekme hakkına sahip oluyorsunuz ve bu şekilde de kazanç elde etmiş olacaksınız. Yani bin tron yatırırsanız, e, örnek veriyorum, yani, e, yatırmış olduğunuz miktarı bir altı gün içerisinde çıkartıyorsunuz. Ondan sonrasında da geriye kalan da sizlere kar olarak aktarılacak. Eğer yatırım yapmak isterseniz de buradan depozito kısmına gireceksiniz. Sonrasında temel hesabı aktar kısmına bastığınız zaman otomatikman burada görmüş olduğunuz gibi, yani sadece Tron üzerinden değil U S D T, B N B, Ethereum ve Dogecoin üzerinden de yatırım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Mesela burada bir tane U S D T dokuz nokta otuz T R X'e tekamül ediyor ve bir tane B N B de üç bin altı Tron'a tekamül ediyormuş. Yani bu şekilde de dediğim gibi isterseniz diğer coinler üzerinden de yatırım işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, siz Tron olarak yatıracaksınız ve buradan T R X'i seçiyorsunuz. Sonrasında otomatikman Tron adresleri çıkacak. Bu adresi kopyalayıp sonrasında artık hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız Binance, Paribu, Trustwallet, B T C Türk gibi oralardan yatırım işlemlerinizi gerçekleştirebileceksiniz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Evet, tekrardan ana sayfaya geldim. Para çekme işlemi ise şu şekilde olacak. Örnek veriyorum, siz mesela bin tronluk bir yatırım yaptınız. Ondan sonrasında burada, e, sizin yatırmış olduğunuz miktarın yüzde on beşlik kısmı burada para çekme kısmında gözükecek. Sonrasında para çekme hesabını girin diyor ve dijital para cüzdanı ekle diyor. Yani siz buraya kendi cüzdan adresinizi, yani Tron adresinizi gireceksiniz. Ondan sonrasında iki tane şifre belirleyip devam etmek kısmına bastığınız zaman yani bu şekilde cüzdan adresinizi bağlamış olacaksınız. Sonrasında tekrardan geri geliyorum.
Burada e, arkadaşlarla paylaşım kısmı var. Yani sizlerin burada referans bağlantınız var. Buradan da referans bağlantınızı kopyalayabilir ve sonrasında rahatlıkla arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Sonrasında takım kısmına geldiğiniz zaman da burada görmüş olduğunuz gibi üç seviyeli bir referans bağlantınız var. Birinci seviye referansınızdan yüzde on üç oranında, ikinci seviye referansınızdan yüzde beş ve üçüncü seviye referansınızdan da yüzde ikilik kazanç elde ediyorsunuz. O yüzden zaten her seferinde söylüyorum dostlarım, yani ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Sonrasında e, yatırım kısmına bastığınız zaman da burada uzun vadeli yatırım yapmak isteyenler de olursa buradan yatırım işlemlerini gerçekleştirebilirler. Ve site bugün çıktı dostlarım, yani o yüzden bir an önce siteye kayıt olmanızda mutlaka fayda var diye düşünüyorum. Çünkü ilk girenler daima kazanıyor. Sonrasında benim kısmına geldiğiniz zaman da burada e, cüzdan para dönüştürme, ödülleri paylaş, takım kısmı, şifre değiştirme, bildirim kısmı, yani bildirim kısmında da siteyle ilgili herhangi bir güncelleme yapıldığı zaman bu bildirim kısmından takip edebiliyorsunuz. Sonrasında sağ üst köşede de görmüş olduğunuz gibi dil seçeneği mevcut. Buradan da dil seçeneğini Türkçe olarak değiştirebilir ve sonrasında da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sonrasında müşteri hizmetleri de var. Yani eğer siteyle ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız da buradan müşteri hizmetleri irtibata geçebiliyorsunuz. Dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırım işlemlerini gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.